Sen kendi işine bak.
Cinayetin çözülmesiyle ilgili savcılık soruşturmayı başlattı.
Siz bilirsiniz. Hoş geldiniz Gizem Hanım.
Biz de ekip olarak büyük bir titizlikle
Merhaba anne. Niye zahmet ediyorsun?
Gizem gel gel.
Nesime Baykan ve Feride Yılmaz'ın yerini araştırıyoruz. Tanıtımlarımızdan sonra stüdyomuza birçok izleyicimizden telefon aldık.
Ay ne cahil insanlar var.
Olayla ilgili ulaşacağımız bilgileri izleyenlerimiz merakla bekliyorlar.
İbretlik ibretlik.
Bu ailenin yok olmasına kim sebep oldu?
İnsan bunlarla aynı memlekette yaşadığını düşününce delirecek gibi oluyor.
Neden çocuk yaşlı demeden böyle korkunç bir cinayet işlendi?
Ama ne yapsınlar, yazık. İşte cehalet tam da böyle bir şey.
Sazlı Su katliamını çözebilmek için bize yardım teklifinde bulunan, en az bizim kadar Nesime ve Feride kardeşleri bulmak isteyen bir konuğumuz olacak bugün. Karşınızda kayıp olan Nesime Baykan'ın kızı Mevsim Baykan. Sazlısu'da 15 yıl önce yaşanan olaylar sırasında sadece 4 yaşındaydı. Mevsim Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim Sazlı Su dosyasını açmamız ona da umut ışığı oldu sayın seyirciler. Annesinin başına ne geldiğinden habersiz büyüdü. Kızım. O 4 yaşındayken bir gece annesi ve teyzesi sırra kadem bastılar.
Kapatmış şimdi telefonu.
Cemil Bey'im. Cemil Bey'im. Mevsim televizyonda bir baksanız.
Aç şu televizyonu. Aç, aç, aç!
Şimdi onlardan, Nesime ve Feride kardeşlerden bir haber almak için burada. Onlarla ilgili bir bilginiz varsa lütfen bizi arayın sevgili seyirciler.
Arabayı hazırla.
Bu evladın annesine kavuşabilmesi için ona yardım edin.
Ama doğru düzgün çekemiyorsunuz ki ya.
Ailenin yıllar önce kaybolan iki kız kardeş bu katliamda kurtulabildiler mi?
Uf, hiçbir şey gözükmüyor. Sizin yapacağınız haberciliği hayret bir şey.
Kurtuldularsa neredeler?
Aa Gizem, ne yapıyorsun, seyrediyorum. Bitecek birazdan zaten, sabret. Bir televizyonu mu çok görüyorsun bana, aşk olsun.
15 yıl boyunca kaçmayı nasıl başardılar? Murat Güven, kayıp iki kız kardeşin hikayesinin peşine düşüyor.
Anneniz kaybolduğunda çok küçüktünüz. Sanırım 4 yaşındaydınız değil mi?
Evet. Ya ben annemi çok az hatırlayabiliyorum.
Peki kaybolduğu geceye dair neler biliyorsunuz?
Annem o gece beni uyutuyormuş. Sonra bir tane adam gelip annemi sürüklemeye başlamış. Diğer ikisi de odalara dalıp bütün evimizi yağmalamışlar. Hatta Feride teyzemi bulmuşlar, onu da sürükleyip götürmüşler. Babam onları kurtarmak istemiş ama babamı darp etmişler. Benim babam az kalsın canından oluyordu. Ama ben annem ve teyzemin yaşadığını hep içimde bir yerlerde hissettim.
Ben onları bulmak istiyorum. Bütün şansımı kullanmak istiyorum.
Olayla ilgili ulaşacağımız bilgileri izleyenlerimiz merakla bekliyorlar. Bu ailenin yok olmasına kim sebep oldu? Neden çocuk yaşlı demeden böyle korkunç bir... Evet sevgili izleyiciler, bu anne kızın buluşmasına vesile olmak istiyorsanız bizi irtibat numaramızdan arayabilirsiniz. Kim bilir, belki de bir mucizeye sebep olacaksınız.
Aa! Kız bu bizim Nesime.
Eğer öldülerse bunu da bilmek istiyorum. Annemin mezarına gidip dua etmek istiyorum. Ama eğer yaşıyorlarsa...
Yaşıyor kuzum yaşıyor. Hem de gibi. Nesime! Nesime kız! Nesime! Televizyonu aç çabuk bak seni gösteriyorlar. Bak, bak tıpatıp sen.
Kayıp hayatlar bir kez daha Türkiye'yi derinden sarsacak bir
Nesime dedi zaten.
Dur Hacer Allah aşkına dur, başım çok ağrıdı, çatladı.
olayı gün yüzüne çıkarıyor.
Dur ben de ona bakıyorum.
Murat Güven bir kez daha bu soruların peşine düşüyor.
Onu izliyordum ben de. Hani gördüm. Benziyor. Hatları matları.
Bu acımasız cinayetlerin arkasında kim ya da kimler var?
Ama benim ne işim var kız televizyonda? <laughs> Şurada 40 yıldır burun buruna oturuyoruz.
Neden 15 yıl boyunca aileden hiç kimseye ulaşılamadı?
Benim ne işim var orada? Hacer. Hani güzel de. İnsanın bahtı güzel olacak.
Ailenin yıllar önce kaybolan iki ferdi, iki kız kardeş bu katliamdan kurtulabildiler mi?
Asıl o önemli.
Kurtuldularsa neredeler?
Bu kız kardeşleri gören, haklarında bir şey duyan varsa lütfen telefon numaralarımızdan bizimle iletişime geçsin. Acılı bir eş, 15 yıldır annesine hasret gencecik bir kız. Gelin kayıp hayatlarını onlara geri verelim. Telefon numaralarımızdan bizimle iletişime geçin.
Üzgünüm beyefendi, sizi alamam.
Ne demek alamıyorum lan? Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun aslan?
Bilmiyorum beyefendi ama bu şekilde giremezsiniz buraya.
Beyefendi sakin olun.
Ara kimi arayacaksın? De ki Cemil Baykan burada. Ne yapayım?
Burada Murat Bey'le görüşmek isteyen biri var.
Tamam, hemen içeri alın.
Benzettim herhalde.
Ne herhalde?
Nesime ve Feride
El alemin kadını.
Yani.
kardeşlerden bir haber almak için burada.
Ne alakası var canım seninle?
Hiç.
Onlarla ilgili bir bilginiz varsa lütfen bizi arayın sevgili seyirci.
Bendeki dedi. Kapatalım o zaman.
Kapat.
Başım şişti zaten. Sen bize bir kahve yap o zaman. Ha? Hadi.
Yapayım bir kahve yapayım. Vallahi başım o kadar ağrıdı ki sen sus diye hemen yapacağım kahve.
Ha.
Dur, dur hemen yapayım.
Hadi yap.
0, 210.
Alo. Alo. Kardeş, ben tanıyorum bu Nesime'yi. Sen... Heh. Murat Bey'e bağla beni. Stüdyoya. Onunla konuşacağım.
Yayına bağlanmak isteyen bir izleyicimiz var.
Sayın seyirciler, Nesime Baykan'ın yerini bildiğini söyleyen bir izleyicimiz yayına bağlanacak.
Ay bak gördün mü, hemen tanıyan biri çıktı işte.
Alo hanımefendi, beni duyabiliyor musunuz? İsminizi öğrenebilir miyiz?
Murat Bey, ben Nesime'nin yerini biliyorum. Heh.
Mevsim!
Baba?
Beyefendi.
Kes yayını.
Baba bak.
Yayını kes!
Güvenlik!
Arkadaşlar müsaade edin beyefendi yayınımıza katılsın.
Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Cemil Bey şu anda yayınımızda. Nesime Hanım'ın yerini bildiğini söyleyen izleyicimiz de hatta. Evet, şu an bir ailenin yıllar sonra kavuşmasına şahitlik ediyoruz. Üstelik bu aile çok büyük bir trajedi yaşadı. Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Hanımefendi beni duyabiliyor musunuz? Lütfen canlı yayında adres vermeyin.
Hayır, bırak adres versin. Nerede dediniz hanımefendi?
Balta Limanı'ndayız biz. Tavşanotu Mahalle.
Evet, hat kesildi sanırım.
Alo! Tavşanotu Mahallesi! Alo! Allah'ım ben...
Hacer!
Ne var benim?
Hacer ver şu telefonu. Ver şu telefonu dedim.
Vermeyeceğim işte.
Hacer!
Gelme dedim deli!
Kız bir dur!
Ne var be, ne var?
Kız sen beni nasıl ihbar edersin?
Ettiysem ettim. Ne olmuş?
Sen benim hayatımda nasıl oynarsın?
Kızın için yaptım yalancı.
Hacer. Hacer! Bak. Sen o benim kaçtığım adamın insanlara neler yaptığını biliyor musun?
Yaptıysa hak etmişsindir.
Kız 2 dakika televizyona çıkacağım diye. Yapmayacaktın Hacer. Benim hayatımla oynamayacaktın.
Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler. Yürü!
Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum. Teşekkür ederim.
Beyefendi, durur musunuz? Mevsim Hanım'la bir şey konuşmamız...
Ne konuşacaksın lan? Ha? Ne konuşacaksın sen ha?
Ne oluyor ya? Arkadaşlar alın şu adamı. Ne oluyor ya?
Tamam. Bırak. Lan!
Janset, Ömer'i al, kamerayı hazırlayın, yola çıkıyoruz. Hadi.
Tamam, tamam ben hallediyorum.
Tamam.
Murat Bey, polis yolda, kanal şikayetçi olacak.
Ben şikayetçi falan değilim. Adli bir durum yok Erkan.
Efendim beklememiz lazım.
Erkan, şikayetçi değilim dedim.
E ne oldu şimdi? Ay hiçbir şey anlamadım. Sen bir şey anla...
Hadi, hadi. Allah kahretsin, çekmeyecek zamanı buldum.
Anne.
Ahmet. Ahmet çıkar çantanı, tamam mı? Aç dolabını, doldur eşyalarını, gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, tamam mı oğlum?
Ne oluyor ya?
Oğlum bir soru sorma. Dediklerimi yap. Aç çantanı, eşyalarını doldur, gidiyoruz.
Anne niye topluyoruz eşyalarımızı? Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Hayırdır ya? CIA mi peşimizde? Kimden kaçıyoruz anne?
Ahmet çok konuşma. Acele et oğlum, acele et.
Dur bir dakika, pantolonumu giyiyorum.
Hadi oğlum hadi.
Ne yapacağız abi bulursak? Hayır, televizyonların önünde çekip vuracak mıyız yengemi? Hayır soruyorum, ne yapacağız yani?
Niye vuralım Kamil? Alacağız evimize geleceğiz. Oturacağız, güzel bir yemek yiyeceğiz. Nohutlu pilav sever Nesime. Sohbet edeceğiz. Feride nerede onu da öğreneceğiz. Onu da alıp geleceğiz evimize. Mevsim tanıyacak annesini, teyzesini, hesaplaşacak. Hani diyordun ya evde ne yaptın anama diye. Öldürdün mü, gömdün mü? Kendin sorarsın artık. Babam ne yaptı sana diye.
Ay seni uyanık Mevsi. Demek bu yüzden çıktık televizyonlara ha? Ya vallahi 40 yıl düşünsen benim aklıma gelmezdi biliyor musun abi?
Kamil, boş boş konuşma da düzgün bir yerde indir Mevsim'i. Biz gideceğiz. Mevsim gelmeyecek.
Beni bu arabadan kimse indiremez. Gideceğim. Onun gözünün içine bakacağım. Beni nasıl bıraktın diye soracağım.
Nasıl bırakabildin?
Pardon. Tavşan Otu Mahallesi neresi?
Burası abla, şu karşıdaki mahalle.
Nasıl giderim oraya?
Şu üst taraftaki yoldan gidebilirsiniz.
Sağ ol.
Hadi Ahmet, hadi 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 oğlum hadi. Oyalanma çabuk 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 Ahmet çabuk. Abla. Feride. Sen misin?
Dünya sence bu kadar mı abla?
Nasıl bu kadar mı yani?
Yani işte bu sazlı su kadar mı?
Bu gökyüzünü görüyorsun ya.
Evet.
Ama başını sonunu görmüyor.
Görmüyorum, evet.
Dünya da o kadar işte. Başı sonu ucu bucağı belirsiz bir yer.
O zaman birinden kaçmak istersek o biri biz istemedikçe bizi bulamaz.
Bulamaz. Çünkü dünya çok büyük.
Cemil geliyor hadi. Çabuk hızlı.
Yukarıda araba hadi. Yukarıda araba.
Çabuk. Ahmet tamam hadi koş.
Anne nereye gidiyoruz?
Koş oğlum koş. Koş. Ahmet koş. Koş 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 koş. Hadi. Buradan hadi.
Ya ne oluyor anne?
Ha?
Biz neyden kaçıyoruz? Kimden kaçıyoruz? Banka mı soyduk? Adam mı vurduk? Ne yaptık ya?
Ahmet tamam artık geç önüme. Geç şuradan geç. Koş soru sorma hadi. Oh, yeter. Geldiler çabuk çabuk. Ha? Hadi. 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 Hadi.
Anne gel. Gel anne.
Al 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 al. Hadi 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 hadi. Hadi.
Ver şunu!
Seninki sadece kaçmakla kalmamış. Mutlu bir yuva kurmuş. Çocuk bile yapmış.
Bunun için mi terk etmiş seni bu kadın? Tipe bak.
Ben bir etrafı dolanacağım.
Dolan dolan belki sinmişlerdir içeri bir yere. Tamam sıkıntı yok, bizimkiler burada.
İn. Gel.
Anne!
Ya sen gir arabaya, otur, karışma. Gir şuraya, gir. Gel. Feride.
Şşş. Sakın bir daha bana Feride deme. Gizem benim adım. Gizem Kılıçlı.
Hemen kurtulmuşsun Feride'den. Bravo. Altında son model araba. Bu üstündekileri de pisliğini temizlemeye gittiğim kadınlardan biliyorum.
Benim bir aylık yövmiyem bunların bir parçasını almaya yetmez.
Hiç değişmemişsin. Hiç.
Değişmedim. Değişemedim ben. Bir tane canım vardı. Tamam mı? Kurtardım. Hala da bir canım var. Cemil gelip işte o canımı alacak şimdi.
Ben sizi güvenli bir yere yerleştiririm. Cemil bulamaz.
O işler öyle kolay değil Feride Hanım. Benim fotoğrafımı bugün 80 milyon gördü. 80 milyon gördü benim fotoğrafımı televizyonda bugün. Öyle kolay olsaydı o işler. Ha? Masum Feride. Çalışkan Feride. Sınıf başkanı Feride. Senin bu ellerin ne zaman kir görmüş?
Bu eller mi kirli değil? Bu eller mi kirli değil? Ben canımı kurtarmak için merdivenlerden Cemil'i yuvarladığımda kirlettim bu ellerimi. Öldü sanıp onu orada bırakıp kaçtığımda kirlettim ben bu ellerimi. Bu eller mi kirli değil?
Hala pırıl pırıl. Bak tertemiz ellerin.
Senin kafan basmıyor mu ya? Bütün hayatımı ben Cemil beni bulacak, sevdiklerimi bulacak diye korkarak geçirdim. Herkese yalan söyledim ben. Aşık olduğum adama yalan söyledim. Beni yetiştiren insanlara yalan söyledim. Herkese. Herkese yalan söyledim.
Yalan malan. Güzel bir aile bulmuşsun kendine.
Ailemi. Ben Mehmet'le tanışana kadar yapayalnızdım. Bir ömür. Okulda, işte, evde, evde. Yapayalnızdım. Çok mücadele ettim. Ben ancak huzurumu buldum. Benim çok sevdiğim bir kocam var. Benim çok, çok huzurlu bir hayatım var. Kaybedemem. Anlıyor musun? Kaybedemem. O yüzden bu işten yakamızı sıyıracağız. Sonra da herkes kendi yoluna.
Kurtuluncaya kadar peki ne yapacağız?
Ben sizi bir otele yerleştiririm.
Otele. Benle Ahmet niye sizin evde kalamıyoruz?
Senle Ahmet niye mi bizim evde kalamıyorsun?
Evet.
Sen ne diyorsun ya? Ben Mehmet'e ne diyeceğim? Ha? Herkes Gizem Kılıçlı olarak biliyor beni. Ben Mehmet'e ne diyeceğim? Ben tek bir yalan daha söyleyemem.
Söylersin. Herkes söyler. Herkesler yalan söylemeseydi, doğru söylemek gerekirse diye bir laf icat edilmezdi. Gizem Kılıçlı.
Evime falan gelmiyorsunuz. Nokta. Konu tartışmaya kapalı.
Ahmet, yavrum. Yiyecek misin bir şey? Acıktı mı karnın?
Bir yerlerimizde ayı bağırıyor anne. Ne yemeği şimdi ya?
Olur mu öyle oğlum? Aç mı kalalım yani? Değil mi teyzesi?
Hı hı. Yok, otel motel de değil. Ben sizi otogara bırakacağım.
Nereye gideceğiz biz otogardan?
Orasını ben bilemem. Artık Kars'a mı gidersin? Hakkari'ye mi gidersin? Aa, Fizan?
Fizan.
Fizan. Hı? Al, al. Al bunları da. Al.
Sen hiç anlamamışsın.
Hı.
Ben sana şimdi tane tane anlatayım. Gizem Kılıç. Oğlumla beni herhangi bir otogara ya da bir otele bırakırsan seni o el bebek gül bebek yetiştiren ailen, çok sevdiğin kocan, senin yalancı olduğunu, bir adamı öldürmeye teşebbüs ettiğini, sonra kaçtığını, bütün yalanlarını ama en önemlisi senin Feride olduğunu öğrenir. Yani ya sen o çok sevdiğin hayatına bizi de sokacaksın ya da o şahane hayatına veda edeceksin. Kardeş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.